Eğer iki iğneyi bu şekilde bir kartona batırırsanız, sonra bir iple bağlayıp ipi gererek tam bir tur çizgi çekerseniz en sevdiğim geometrik şekli elde edersiniz. Bir elips. Ama bu iki iğne deliği hakkında çok özel bir detay var. Bunlara odak noktası deniyor. Ve noktalardan birinden herhangi bir yöne doğru çektiğiniz herhangi bir düz çizgi elipsin duvarından sekecek ve daima diğer odak noktasına gelecektir. Bu da kanıtı. Noktalardan birinde bir lazer işaretleyici, diğerinde bir bal mumu top ve elipsin iç çeperi boyunca da aynalı bir yüzey var. Şimdi bakarsanız lazeri hangi yöne tutarsam tutayım her zaman sekiyor ve bal mumuna geliyor. Ama asıl güzel kısım şu. Elips şeklinde tam boyutlu bir oda inşa eder ve bir odak noktasında durursanız diğer odak noktasında duran herhangi bir kişinin en hafif fısıltısını bile yüzlerce metre öteden duyabilirsiniz. Çünkü tüm ses dalgaları her şekilde kulağınıza yansıyacaktır. Aslında elips şeklindeki bu gerçek oda John Quincy Adams tarafından Amerika Kongre binasında yaptırılmış ve efsaneye göre büyük salonun karşı tarafında kendisine komplo kuran rakiplerinin hamlelerini önceden tahmin etmekte üstüne yokmuş. Artık fizik kurallarını bildiğinize göre John Quincy Adams'ın masasını bu soldaki odak noktasının tam üstüne yerleştirmiş olması hiç de şaşırtıcı değil.